Ya kapatmam lazım. Ders çalışacağım. Hayır yapamam. Ya imkansız.
Ne yapamam ya? Ne istiyor bu benim kızımdan? Vallahi billahi Allah yarattı demem öldürürüm seni çocuk ha. Ay. Gamze! Kapı çalınıyor yavrum. Yavrum sen ders çalış hiç. Hiç zahmet etme yavrum, ders çalış çocuğum ders. Çalış çalış. Merhaba Mert'ciğim.
Yasemin abla bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Benim babamı tanıyor musun?
İyi misin sen çocuğum? Cemil ya senin baban. Unuttun mu?
Yasemin abla ben sana gerçek babamı soruyorum.
Ben nereden bileyim oğlum onu? Onu annem bilir. Yani bilirdi, Allah rahmet eylesin. Bir de bir de Allahu Teala. Ben bilemem ki babanı, değil mi?
Anne kim o? Ha.
Gamze, yavrum gel. Bak en yakın arkadaşın Mert. Gamze. Kaynaşın siz. Ya siz sinemaya niye gitmiyorsunuz? Ne biçim gençsiniz? Hadi sinemaya.
A- anneciğim ben çok isterdim ama benim bugün başka bir arkadaşımla programım vardı.
Yavrum, e, Mert'in sinemaya ihtiyacı var, anladın mı? İhtiyaç. Senin kiminle randevun var? Ha? Sen kiminle program yaptın? Hırlı mı bu, hırsız mı biliyor muyuz biz? Aa! Mert! Gördün mü, kaçırdın çocuğu sen ya.
Ben mi?
Kırdın kalbini. Yavrum. Bana babasını sordu. Babam kim dedi bana? Nasıl söyleyeceğim ben ona? Babam Sinan diye. Nasıl diyeyim?
Ben de bilmiyorum ki.
Ay Allah'ım yarabbim ya.